Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda inciden abiye küpe yapımını göstereceğim. Bu elimdeki modeli şu şekilde modelimi göstereyim. Çok zarif, çok şık bir model ve yapımı da çok çok basit. Malzemelerini göstermek istiyorum. Ben videoda bu 6 milim inci ile çalıştım ama dilerseniz 4 milim inci ya da kristal de kullanabilirsiniz. Tabii ki de 6 milim kristal de kullanabilirsiniz. 11 numara kum boncuk, mat gold kullandım ben. Farklı boyutta kum boncuk da tercih edebilirsiniz ama çok büyüğü çok hoş durmayacaktır. 11 numara böyle zarif görüntü istiyorsanız 11 numara kum boncuk. 4 ya da 6 milim inci ya da kristal. Şu eğer benim gibi 6 milim inci ile çalışırsanız şu ara kısımda çok fazla boşluk kalıyor. Bu boşluğu doldurmak için de ben 4 milim piramit kristal kullandım. Altına şöyle 8 milim kristalden bir detay attım. Sallantı detayı. İsterseniz sade boş bırakabilirsiniz ya da alt kısımda damla kristal de kullanabilirsiniz. Daha hoş bir görüntü elde edersiniz o zaman. Şu şekilde görüntüsü. Malzemelerimiz bu kadar. 0,20 misina ile çalıştığım videoda yine misina ile çalışmanızı tavsiye ederim. Yapımına hemen geçebiliriz. Evet, bu şekilde misinamı taktım. Yine misina ile yapıyorum modeli. Şu yanlardan iple yaparsam şurada çok belli olacağı için misina ile çalışacağım. Bu şekilde taktım bir miktar misinamı. 6 milim inci ile yapıyorum ben. Dilerseniz 4 milimle de yapabilirsiniz. 4 milimle de gayet şık olacaktır model. 4 tane 6 milim inci aldım. Bu şekilde. Hemen düğümümüzü atıyoruz. Şöyle geriye gönderdim. Benim gibi 6 milim inci ile yaparsanız düğümü fazla atabilirsiniz. Boncuğun içerisine çekeceğiz. Sağlam ve sıkı bir düğüm attıktan sonra İçerisinde bir tane boş tur atacağız. Şu önce düğümü boncuğun içine çekiyoruz. Şu şekilde. Şimdi kalınlaştırmak için boncuklarda bu şekilde boş tur atıyoruz. Bir tane. Evet, bir tur yaptıktan sonra şu fazlalık misinamızı keselim. Elimize dolanmasın. Yan taraf için bu şekilde hemen 3 tane daha inci alıyoruz. 3 adet daha inci taktım iğneme. Misinam bakın burada. Misinamın olduğu boncuktan geçiyorum. Bu şekilde yerleştiriyorum. Şimdi bir turda bunun içerisinde atacağız. Şöyle boş bir tur atalım. Sağlam olması için. Evet. Bu şekilde görüntüsü. Şimdi kum boncukları yerleştirmeye başlayacağız. Şöyle böyle yan tarafa çekelim. Görüntümüz bu şekilde. İpimiz tepe incide misinamız. 13 tane kum boncuk, bir tane inci, 13 tane kum boncuk alıyoruz. Şu ara kısmın daha fazla geniş olmasını isterseniz bu kum boncuk sayısını arttırabilirsiniz. Bu aralığın dar olmasını isterseniz azaltabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış. Ben 13 tane sağına 13 tane soluna aldım. Arada yine 6 milim incimiz var. Şöyle geriye gönderiyoruz. Görüntümüz bu şekilde. İpimizin olduğu, şöyle ipimizin olduğu boncuktan geçiyoruz.
Bu şekilde. İpimizin olduğu boncuktan geçtik. Şimdi şöyle dönelim. Şu güzergahtan şöyle dönelim. Bu boncuklardan şuraya getireceğiz. Aynısından yan tarafa da yapacağız. Ben net görünmesi için büyük boncukla çalıştım. Küçük boncukla daha kibar bir görüntü olacaktır. 4 milim boncuk kullanırsanız bu şekilde. Hemen az önce bunun üzerine çalıştık. Şimdi bu boncuğun üzerine çalışacağız. Evet. İpimiz burada. Yine 13, 1, 13 alıyoruz. Evet, bu şekilde 13 sağında, 13 solunda, ortada da 6 milim inci. İpimiz burada. Bakın gayet net belli oluyor. Misina burada. Hemen misinamızın olduğu boncuğa şöyle geçiyoruz. Böyle geçiyoruz. Buraya ekliyoruz. Şöyle göstereyim. Evet. İki tane salkım oluşturduk. Şimdi şurada yaptıklarımızı bu kısma da ekleyeceğiz. O yüzden karşı tarafa geçebilmemiz için kum boncuklardan yürüyoruz. Tamamından geçiyoruz kum boncukların. Bu şekilde şu inciye geleceğiz. Evet. İnciye gel çekelim iğnemizi. Şimdi bunun üzerine 1, 2, 3 tane ince ekliyoruz. Şu şekilde 1, 2, 3 adet inci aldım. Şöyle geriye gönderiyorum. İpimin olduğu inciden şöyle geri çıkıyorum. Şöyle yerleştirelim.
Görüntümüz bu şekilde. Şimdi bunun içerisinde de bir tane fazladan tur atıyoruz. Bunu inciler büyük olduğu için özellikle yapıyorum. Bir fazladan boş tur. Bu şekilde atıyoruz. Ve yandaki inciye getiriyoruz. Şöyle yandaki inciye geliyoruz. Şimdi bu ikisi arasındaki bağlantıyı kuracağız. Bakalım şöyle. Bakın. Şurada iki tane boncuk eksik. Yani iki tane inci alıyoruz. Bir, iki tane inci aldık. Bakın misina burada. Hemen bundan batıyorum. Ve misinamın olduğu inciye yine şu şekilde geçiyoruz. Yerleştiriyoruz. Evet, bu şekilde. Görüntümüz. Yine bir turda bunun içinde atıyoruz. Sağlam olması için ve düğüm atıp koparacağız. Bu modeli uzattığımızda bileklik olarak da tasarlayabilirsiniz. Çok da bilinen bir model, bileklik modeli. Şimdi tura attıktan sonra şöyle yandan birkaç kere saralım. Düğümümüzü de atalım. Gevşemesin. Düğümü incinin içerisine çekiyoruz. Dilerseniz birkaç tane daha düğüm atabilirsiniz. Düğümden uzaklaşıp şöyle misinamızı kesiyoruz. Görüntümüz bu şekilde. Dediğim gibi bunu uzatırsanız bileklik olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi iki tane kapalı çivi, pardon 3 tane kapalı çivi, 2 tane 4 milim piramit kristal ve 8 milim kristalle süslemesini yapacağız.
Şu şekilde 3 tane çivi, 8 milim kristal. Bu alt kısmında damla kristal de çok hoş duracaktır. Damla kristaliniz varsa alt kısmında damla tercih edebilirsiniz. Şöyle kapalı çiviyi aldık. Şu ortadaki inciden takıyoruz. Şu şekilde. 4 milim kristale de takılabiliyor bu çivi. 4 milim kristal kullanırsanız da bu detayı yapabilirsiniz. Ama şu araya kristal atamayabilirsiniz ya da daha ince kristal kullanabilirsiniz şu ara kısımda. Ben piramit kristal kullanıyorum. Araya attım bir tane. Çivinin fazlalığını kesiyorum. Uç kısmını kıvırıyorum. Ve buraya küpe aparatını, şu klasik her yerde bulabileceğiniz küpe aparatlarından kullanıyorum ben. Böyle düz bir aparat buraya taktım. Şimdi bu şekilde de kullanabilirsiniz. Sade böyle bırakabilirsiniz tabii ki de modeli. Alt tarafa hareket katmak isterseniz benim yaptığım gibi bir çivi de buraya ekliyoruz. Bu çivi kısmını bileklik yapacaksanız aparat takma yeri olarak da yapabilirsiniz. Ekstra burada bir halka yapmanıza gerek kalmaz. Böyle bir çivi ekleyip bilekliğin aparat yeri olarak da kullanabilirsiniz bunu. Bu şekilde fazlalığını yine kesiyorum. Kıvırıyoruz. Diğer çivime 8 milim kristal takıyorum. Onu da buraya ekliyoruz. Ve bu şekilde yapımı oldukça kolay ama ağır ve şık bir model. Küpelerimiz hazır. İnci ile çok zarif oluyor model. Dediğim gibi kristalle de çalışabilirsiniz. Umarım videom faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Farklı modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.